Canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Önüm... Abi bu aralar çok doluyuz. Önümüzdeki günlerde RAM olayını da halledebilirsek inşallah. Ee, RAM olayını da halledebilirsek biliyorsunuz bu güzelliği halledeceğiz. Evet. P C toplama yayında patlayacak. Ee, çünkü bunu bu da hazır. Şu anda hatta dur göstereyim. Oğlum bu arada ben hiçbir anakartın bu kadar ağır olduğunu görmedim. Çok ağır bir anakart. Yani neyden yapmışlar bilmiyorum yani metal dökme metal mi yapmışlar? Anlamadım ama dev ağır yani. Bakar mısınız? Şiş. Yani şu oğlum şu şeye bak, MOSFET'lerin koruma şeyine bakar mısınız? Ko- soğutucusuna. MOSFET soğutucusuna bak. Bu nasıl, bu nedir yani? Mitril'den yapmışlar cidden, inanılmaz büyük. Yani çok da güzel gözüküyor bu arada. Maşallah. Tü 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 tü. Bu A T X evet tabii ki. Bir saniye bakayım, müzik yapıyorlar. İşlemcim. Ulan buradaydı, işlemcim nerede? Eee, dolandırılmışım. Wow. İşlemcim nerede? Benim harbiden. Buradaydı. Ne? Buldum. Bu P C'ye bunu takacağız. E, kırk yetmiş dokuz elli. Ama bizde durur mu? Durmaz. Tabii. Bir tane de ee, Z dokuz yüz yetmiş Intel'imiz var. Ona da on üç bin dokuz yüz takacağız büyük ihtimalle. Bunlar ne? Aman oğlum. Loki'cim afiyet olsun ustam. Afiyet olsun. Yeme artık. Sana mama verdim. Evet, iki Next Gen P C yapacağız.
Yok yemesin diye şunu kapatıyorum da ben. Sen ye yap. Ay sik, aynen sik, koltuğu da sik. Lan buraya. i bir Intel G P U kullanacak mıyım? Um, büyük ihtimalle. Eşim One çok bu da üçüncü açın canımsın. En iyi haber Emsam, hoş geldin. D M Z bildiğin Hazarton iki sıfır olmuş. Evet, çok kötü. Yani böyle abi. Ee, şu andaki en büyük sıkıntı e, P C toplamada RAM. Ee, RAM'leri halletmeye çalışıyoruz. RAM'lerimiz yok. RAM'lerimiz eksik. Olmadı kendim alacağım. Sponsorlu olması yerine. Ee, çok da sıkıntı değil açıkçası. Ee, daha sonra kendim almada da şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. D D R beş Expo RAM Türkiye'de stokta yok. Ee, A M D'de X M P RAM alırsam pro-, ya problem çıkarmıyor ama yeteri kadar iyi performans veriyor. Ee, A M D'nin kendi artık işlemci şeyi var. Ee, profil sistemi var. Onun ismi de Expo. X M P gibi düşünün. Ee, ya Z N O'yu alacağım Misky ya da şey alacağım bu arada. İsmi nedir onun? Um, Kings, Kingston. HyperX serisi de çok iyiymiş. Die olarak. Ha, HyperX de alabilirim. Ne sisteme de yetmiyor mu sana? Bugün yetiyor. Yarın yetmeyebilir ve aynı zamanda daha fazla performans alabilirim. Şu an dört bin doksanı limitliyor. Yani yayında her zaman daha fazlasını ittiriyorum. Aynı zamanda sponsorlu birçoğu. Birçoğu değil mi hepsi? Mesela anakart e, tabii ki de Gigabyte sponsorlu. Sponsorlu olmasa da yine Gigabyte alırım. O ayrı bir konu da zaten. İşlemciler de evet. İşlemciyi de A M D gönderdi. A M D göndermedi. Elden aldım hatta. Daha da şey. C T N Uğur çok da on üçüncü ay için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin.
Gigabyte tercih etmenin en büyük nedeni de sponsor olmasaydı. Fiyat performans ve per- performans açısından en mantıklısı o. Asus'la Gigabyte'ın Aorus serisinin aynı performansı verdiğini düşünüyorum. Ama Asus alırken Asus ismine ekstra bayağı para veriyorsun. Değecek bir şey değil. Yani ben performansı, yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi hani o fiyat farkına Asus sana daha fazla performans vermiyor. Gigabyte da aynı performansı veriyor. Yani o, o, o yüzden Gigabyte, ben mesela ne zaman geçtim? Z üç yüz doksan serisinde geçtim Gigabyte'a ilk. O sana değer müşteriler, hizmetler faktörünü de gözünde bulundurmuyorsun. Yo, bulunduruyorum. Aynısını Gigabyte de veriyor. Kunax, D L C'ler bedava. Expansion farklı bir şey. Yani Asus'un verdiğinin Gigabyte'ın vermediği herhangi bir şey ben bilmiyorum. Ama yani belki ben bilmiyorumdur. Ama ben, benim bir, bir, öyle bir şeyim yok. <clears throat> Anakartına hizmet alabilirsin ki. Um, içinden çıkan ürünler olarak fark edebiliyor. Ee, içinden, <sighs> içinden çıkan ürünler fark edebiliyor. Yani kablolar olsun, adaptörler olsun, bilmem ne olsun. Onlar fark ediyor. Ee, yazılım destek olarak fark edebiliyor. Ki yazılım destek olarak bence P C'ye yüklediğin O E M yazılımı değil ama BIOS yazılımı olarak bence Gigabyte daha iyi. Şu anda yakaladı gerçi Asus onları da. Gigabyte'da yaklaşık dört nesildir şey var. Çifte BIOS var. O çifte BIOS bu arada benim işime yaramadı. Ama götüm yani onun onu bilmem çok önemli bir şey o çifte BIOS'u. Bence çifte dediğim herkes getirdi neredeyse çifte BIOS'u. Asus da getirdi. Asus'ta da var. Ee, çifte BIOS çok güzel bir şey. Yani çifte BIOS'un olayı bu arada şu. Mesela BIOS'unuzu update'liyorsunuz. Çöktü P C. Elektrik gitti. Zort. O durumda sen o, o çöp oldu. O anakart çöp direkt bu arada. O durum olursa. Çifte BIOS olursa öbür BIOS'tan açıyor.
Ya o durumda çöp olduğunda normalde işte şeye gönderiyorsunuz. Ee, teknik servise gönderiyorsunuz, o flashlıyor. Parasıyla onlar oluyor onlar. Tepe modeli alırsa dediklerin doğru. Orta düzey alırsan hepsi aynı sayılır. Yo. B dört yüz ellide de var. B dört yüz elli S iki H'da da var abi. İşte o yüzden diyorum. En tepede değil o. S iki H zaten nefes alıyorum seviyesi.